Merhaba, ben Miniza. 6 farklı kalp çizimi ve boyaması yapıyorum. Benimle beraber sen de çizmek ister misin? 1,
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo.
2,
Skip to my loo, my darling.
3,
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my darling.
4,
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
5,
Cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to
6. Hadi seninle birlikte boyayalım. Kırmızı. Sen de benim gibi çizim yapmayı seviyor musun? O zaman Miniza kanalı tam sana göre. Hemen kanalıma abone olabilirsin.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my loo, my darling.
Kırmızı renk gerçekten çok güzel görünüyor.
Painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
İkinci kalbimizi boyamaya geçelim. Pembe.
Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2.
Ben pembe rengini çok seviyorum. Peki ya sen? En çok sevdiğin renk nedir?
Skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Üçüncü kalbimizi boyamaya geçelim. Yeşile boyuyorum.
What'll I do? Lost my partner, what'll I do?
Benimle birlikte çizmeye devam et.
Skip to my loo, my darling. Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
Dördüncü kalbimizi boyamaya geçelim.
Loo, skip to my loo, loo, loo.
Açık maviye boyuyorum.
Skip to my
Sen kendi çizmiş olduğun kalplerini istediğin renge boyayabilirsin. Beşinci kalbimizi boyayalım. Sarıya boyuyorum. Sarı rengi çok güzel.
Son kalbimiz, altıncı kalbimizi boyuyorum. Mavi. Sen en çok hangi rengi seviyorsun? Ben en çok mavi rengini seviyorum. Çizim ve boyamalarımız bitti. Kendinize çok iyi bakın. Miniza'yı takip etmeyi unutma.